Su arıtma cihazı dünyada ilk olarak astronotların uzaya giderken yanlarında ayrıca su götürmemeleri amacıyla NASA tarafından icat edilmiştir. Aqua Mina kapalı kasa modelimiz altı ayrı filtreden oluşmaktadır. Cihazımızın filtreleri Hindistan cevizinden üretilmiştir. Birinci filtre sediment filtre. Suyun içerisindeki kaba tortuları, partikülleri ayrıştırır. İkinci filtre aktif karbon. Suyun içerisindeki kimyasalları ve gazları ayrıştırır. Üçüncü filtre blok karbon. Suyun içerisindeki bitki zehiri, böcek zehiri, klor, kireç ve benzeri maddeleri ayrıştırır. Dördüncü filtre membran filtre. Suyu moleküllerine ayrıştırarak suyun mineral dengesini düzenler. Yani vücudumuzun sudan alması gereken bütün maddeleri su tankına, almaması gereken maddeleri ise homojen su olarak lavabonun gider yerinden dışarı atar. Yani vücudumuzun sudan alması gereken bütün mineraller ve iyi mikroplar suyun içerisinde mevcuttur. Beşinci filtre, post mineral filtre. Suya lezzet katar ve çamaşır suyuna benzeyen kötü klor kokusunu alır. Ayrıca şebeke suyunun değerlerine bağlı olarak vücudumuzun alması gereken potasyum, kalsiyum, magnezyum gibi maddeleri suya ilave eder. Altıncı filtre, alkali filtre. Suyun pH seviyesini sekiz buçuk yaparak suyun alkali olmasını sağlamaktadır. Su tankı yaklaşık sekiz litre su hacmine sahiptir. Paslanmaz çelikten üretilmiştir. Yüksek basınç sayesinde havayla teması sıfırdır. Bu modelimizde su tankıyla aynı haznede olup daha az yer kaplamaktadır. Aqua Mina kapalı kasa modelimiz mutfak tezgahı altına bağlanıp ayrıca musluk takılıp hem içme suyu hem de çay, yemek ve meyve sebze yıkarken de kullanım için uygundur. Ülkenin her yerinden servis garantilidir. Ayrıca ürünümüzde Dünya Hijyen Vakfı belgeli N S F ve T S E, F D A, C E belgeli parçalar kullanılmaktadır. Son olarak NASA'nın icat etmiş olduğu bu sistem, Dünya Sağlık Örgütü'nün vermiş olduğu değerlere göre sıfır virgül yirmi beş P P M değerinde birinci sınıf günlük yüz yetmiş beş litre su üretim kapasitesine sahiptir. Aqua Mina açık kasa modelimizle Aqua Mina kapalı kasa modelimiz arasındaki farklar.
Aqua Mina kapalı kasa modelimiz açık kasadan farklı olarak altı filtreden oluşmaktadır. Alkali su özelliğine sahiptir. Aqua Mina açık kasa modelimiz iki parçadan oluşmaktadır. Aqua Mina kapalı kasa modelimiz ise tek parça olup daha az yer kaplamaktadır. Aqua Mina açık kasa modelimizin filtreleri hazne içerisinde olup Aqua Mina kapalı kasa modelimizin filtreleri ise inline filtredir. Yani filtreler her değiştiğinde cihaz sıfırlanmış olur. Aqua Mina açık kasa modelimizin günlük su üretim kapasitesi yüz yetmiş beş litre olup Aqua Mina kapalı kasa modelimizin ise iki yüz yirmi beş litredir. Suya yatırım yaptık. Çünkü sizi ve dünyayı çok seviyoruz. Türkiye'nin su aşkı.